Kartonistan'daki her evi gezip bol bol şekerleme toplamalıyız. Evet. Hayret, çocuklar bu bayram yanıma uğramadı. Acaba geçen bayramda ikram ettiğim acı biberli dondurma yüzünden mi? Bayram. bayram. Yine oyuncak meyve. Hiç değilse bayramda gerçek meyve verseydi. olsun. Ne açlık ne de şekerleme. Elimizde üç tane farklı boyda tekerlek, deney tüpleri ve oyuncak meyveler var arkadaşlar. Ne işimize yarayacak ki bunlar? Ah be patron, ah! Tutturmuşsun plastik meyve, deney tüpü, araba lastiği, of! Ya bunları bulamazsam bu bayram bana izin yok. Hey çocuklar, bayramınız kutlu olsun. Teşekkür ederiz ama senin de rahatır rahatır ya, kutlu, ya, kutlu olsun. olsun. O tekerler, tüpler ve plastik meyveler sizin mi? Evet, neden sordunuz ki? Tam aradığım şeyler. Yaşasın! Yaşasın! Arkadaşlar, herkesi gezdik, dondurmacıya uğramayı unuttum. Hoş geldiniz çocuklar. Bayramınız Bayramı kutlu olsun. Sizlere bu bayram harika bir sürprizi var çocuklar. Eyva, Acı biberli dondurma. Çilekli, muzlu ve kakaolu. Bu bayram her şey ne kadar farklı. Ve ne kadar...